Hasta hasta hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Özellikle bu uğraşlarıma göre bir abone bir de beğeni atar mısınız? Rica ediyorum, atın. Şimdi Brawl Stars'ta karakterim on dört tane var. Benim bunlardan en sevdiğim Nita. En bak arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir bilgi vereyim. Uzağa atanı seçin. Uzağa atmayanı seçmezsiniz, olmaz. Gerçekten diyorum, olmaz. Mesela şimdi bu uzağa atıyor dinamit. Ve bunu seçeceğim. <coughs> Takat da değil de. <coughs> Bot üstüne gireceğim ve buradan oynaya basacağım. <coughs> Azam da gelecek birazdan. Dışarı çıkamıyorum maalesef. Çınarlarla da kavga ettik. Azam da gelecek. Niye bunu seçtim biliyor musunuz? Çünkü bak duvardan ateş edebileyim. Bak şimdi. Duvara ateş edemiyor arkadaşlar. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Duvara ateş edemiyor duvarlara. Çıkalım bak. Duvara geçtim bak. Ateş edemiyor bana ama vurabiliyor. Duvardan vuramıyor da bak. Bak kutunun arkasına geçsek bile lan öleceğim. Öldüm. Ey Allah. Ölebilir. Hadi hadi. Yok olduk. Şimdi ben de geleceğim, ben de geleceğim. Azam da gelecek arkadaşlar. Aha. Buraya geldim. Şuraya geçtim. Ben de öleceğim. Ben de diyorum ki kim ateş ediyor? Aha. <coughs> Hemen şöyle Allah kahretsin. Hayır, ben sen Aha bu öfkelendi. Ben senin orada ne işin var? Kış, hoş.
Gel lan kuçu kuçu. Gel. Kuçu kuçu. Gelsene. Muçu muçu. Olamaz olamaz. Duvar duvar. Sen de bir git Allah'ını seveyim. Ah. Gel lan. Gel lan, yedim lan seni. Yedim lan. Bu sefer öleceksin oğlum. Öleceksin. Öleceksin bu sefer oğlum. Öleceksin öleceksin. Öleceksin. No. Sen oradan niye bana ateş edersin? Yürü git. Sen, sen kime ateş ediyorsun diyeceğim de canım az, canım az. Gelsin buraya, buraya gelsin arkadaş. Merak etme, onu ben tuzak kuracağım. Hey, ha, ha, ha. Gel oğlum gel gel. Gel. Gel şuraya lan. Sen de bir yürü git. Aynen aynen dur orada. Evet. Allah. Aynen dur orada. Aynen. Çok güzelsin arkadaşım. Evet. Evet. Öleceksin öleceksin. Şunun arkasına lan. Sen de bir yürü git, öldüm. Hadi hadi yaparsın. Ölme ölme ölme. Duvarın arkasına, duvarın arkasına. Aynen aynen. Aa, be, aynen. Duvarın arkasında. Hadi. Hadi geleceğim geleceğim. Kaç kaç kaç. Ölme. Geleceğim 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 geleceğim. Hadi tamam tamam dayan dayan dayan. Hı, ya tamam. Bir yürü git. Yürü git oğlum. Gel gel. Gel lan lan. Yemin ederim şu bozu da döveceğim en sonunda. Basıyorum arkadaşlar. Ah. Bu da ölmedi. Arkadaşlar hangisini alayım? Çok karakter var zaten. Şu güç basmayacağım çünkü seviyemin artmasını istiyorum. Güç basmayacağım o yüzden. Ben de bir şunu alayım ya. <coughs> Yükselteceğim.
Gelecekte olacak her şey.
Bak şu Edgar sinir bozucu ya. Atlıyor ya. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Duvarın arkasındayım. Duvarın arkasında. Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Duvarın benim arkasına geç. Ya Edgar ama ben senin. Allah Allah. Şuraya gideceğim şuraya. Aha başkası peşimde. Olamaz olamaz. Kaç kaç kaç. Dayanacağım dayanacağım. Duvarın arkası. Duvarın arkası. <coughs> Duvarın arkası. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Lan yardım etsene. Oğlum. Eşşoğlu eşek. Yardım niye etmiyor? Ben, Azra şu an burada olsaydı bana yardım etmişti ya. Allah Allah. Bismillah. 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 <coughs> Allah'ım inşallah gireriz. Amin. Hadi. Hadi. Boş ver. Yemin ederim. Ah geç. Lan git git oğlum. Gitsene lan. Git git. Gel gel. Gel zaten gel. Bir yardım etmez. Bir yardım etsen zaten şaşarım. Lan sen de bir yürü git. Sen de bir yürü git. Cin zaten. Gelsin gelsin. Gene yap ne yap ne yap. Ne yap ne. Allah gelmedi gelmedi. Eh. Allah! Kaç. Arkadaşlar hep videomu ayarlayacağım bundan. Çünkü video olmayanlar geçebilirsin. Sen de bir yürü git ya. E git. Git. Git git. Hadi ölme. Zaten sen de hiç ölme. Sen şaşırırım zaten. Yardım etmiyorsun ki.
Hep biz saldırıyoruz. Sen hiç yardım etmiyorsun. Sadece kaçıyorsun. Öldüm. Koş koş koş. <coughs> Kardeşim galiba senin bunlar sıkıntılı galiba. Sen bir hastaneye git. Ne oldu? Sevgilinden mi ayrıldın? Çıkıyorsun. Ama gel lan. El Primo. Hadi. Adam gibi adamım lan. Gel gel. Gel lan gel gel. Gel oğlum gel. Gel lan. Hayır oğlum gel. Gel. Hadi. Hadi. El Primo'yum lan ben. Allah. Galiba. Allah canım, canım az. Buraya çıkmayın. Bom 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 bom. Lan canım az. Tamam. Şöyle gel hadi. Hadi. Hadi gel. Box box'ta hadi. Hadi. Hadi gel. Ha, ancak öyle kaçarsın hadi. Hadi. Onu. Kaç. Kaç. Uy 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 vay vay. Lan ancak sen. Saldır sen de. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Gel gel. Ya sen de elden varsa bende de bu var lan. Ben de geleyim. Gel lan. Hadi hadi. Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ya. Git, git. Ya. Oyun kasıyor abi oyun. Oyun kasıyor. Allah. Kaç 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 kaç. Oh oh tamam tamam canım azmış. Ancak sen de buradan sal.
Gelin. Gelin. Daha fazla dayanamayacağım. Daha fazla dayanamayacağım. Gelin. Ölmeyeceğim. Git, ölmeyeceğim. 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 Ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. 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 Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Primo, primo, primo musun sen? Atlayacağım, duvarları kıracağım. Ama kaç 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 kaç. Git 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 git. Hayır. Hayır. <coughs>
Vallahi bence fal bakmanın bir sakıncası yok ama Perihan öyle art niyetli bir kadın değil. Sana katılmıyorum.
Git git lan, git git. Lan oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma. Gel sen de gel ben. Gel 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 gel. En Pro'mu hepinizi koruyorum. En Pro'muyum ben. <coughs> Arkadaşlar hayır, ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Ama bu ile, ama bu çok. Hayır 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 hayır. Git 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 git. Git pis robot. Ölmek istemiyorum. Ben, ben bunu biliyorum. Bu bir tane karakterim. Şey. <coughs> Hadi.
Kazanamadık. Kazanamadık. Olamaz. Ama hile var ki.
Sinirlerine sağlık dedi. Kahven çok güzel olmuş. Afiyetle olsun. Ah, aa, Sedat. Babanın kahvesini sen mi kapattın? Ben kapattım anne. Kim kapatacak? Adamcağız taksine. Siyah elini kullanamayacağına göre sen için bu kapatalım kahve. Dedirtme artık ellerim şişti. Taci. Bir dakika.
<coughs>
Olsun, ben ondan müsaade isterim. Belki gelir.
Resmen seçtim bir de bakmadım.
Aa, başlama gene Taci. İzin verirsen ben odama çıkıyorum. Sen de istediğin zaman yatabilirsin odana
Bu iş.
Gotta get that loot.
Öylesine orada. Ya. Ya Allah senin belanı vermesin ya. Yapabiliriz. Pro Kerem ay. Kesinki. Şu an çok sinirliyim. Pro Kerem ailesi gücü.
Yap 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 yap. Lan lan lan. Gel oğlum gel. Ama sen yap.
You got skills.
Hadi. Hadi. Hadi.
It's go time. You gotta be kidding.
Merak etmeyin.
Don't do that. Full box, baby. Oh no, you didn't. Man, Rock got dirt.
E, bağırma. Arkadaşlar videoyu bitireceğim galiba. Ben hastayım. Hem de kazanamıyoruz. üç, iki, bir. Bay bay.